Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün hediye sülün yumurtalarımız geldi. Eniştem sağ olsun. Tokat'tan sülün yumurtaları arkadaşlar. Şöyle hani hediye paketi açar gibi düşünün arkadaşlar. Şöyle hop. Yalnız sülün yumurtaları da küçükmüş. İlk defa görüyorum. Bu kırmızı kafalı sülünmüş bunlar. Bakalım çıkım nasıl olacak arkadaşlar? Çıkar mı? Ne diyorsunuz? Tokat'tan geldi. Uzun yoldan geldi. 3 gündür yoldalar. Vay. Mavi sülün. Şöyle. Eniştem sağ olsun güzel sarmış yumurtaları da. Kaç tane? 12 tane falan olması lazım değil mi? Bakayım. 2, 4, 6, 7, 5 de burada 12 tane arkadaşlar. Evet, sülün yumurtalarımız. Şöyle alalım artık şöyle. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Küçükmüş ya, bakın arkadaşlar. Şimdi tavuk yumurtasıyla kıyaslayacağız. Anam benim civcivim. Anam bu son çıktı. Öldün mü? Ölme. Dayan. Hey. Anam. Gerçekten ölmüş. Ölme. Şşt. Arkadaşlar. Civcivim. Eyvah, az önce ötüyordu bu ya. Ana. Şşt. Ne oldu sana be? Tehe. Bu ne ya? Şuna bakın arkadaşlar ya. Resmen suni solunum, suni şey yaptık ya. Aslında literatürde böyle bir şey yok ha, suni solunum diye ama yaptık işte, bir sağlıkçıyız sözde. Evet, neyse, yapacak bir şey yok. Bu zaten sıkıntılıydı. Çıkartıyorum ya, ne yapayım. Çok üzüldüm ama çok da emek vermiştim ben. Anam ayağı kıpırdıyor. Şşt. Ayağın kıpırdıyor senin. Dur, şu sıcakta dur. Veren Allah, alan Allah arkadaşlar. Kim bilir belki de ölmeyecek. Değil mi? Neyse, sülün yumurtalarımızı alalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi şöyle sülün yumurtalarımızı şöyle direkt ışığın altına koyalım.
Bakar mısınız arkadaşlar? Yumurta farkına bakın. Ay kırdım herhalde. Anam nazar oldu, kırdım. Arkadaşlar kırdım. Çatladı. Kendi kendime nazar ettim yumurtaları. Neyse bunu bir şekilde hallederiz ya. Bakayım. Buraya bir bant yapıştırır ama burada bir şey olmaz buna. Çünkü ben kırık yumurtadan civciv çıktığını görmüştüm. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah çıkar ya. Şu arkadaşlar suni şey de yaptık ama suni solunum yaptık, kalp masajı da yaptık ama 1, 2, 3. Boğduk mu hayvanı ya? Ben az önce buna su vermiştim. Şşt. Canım benim ya. Tam da Brahman'ın yumurtası şeydi, civciviydi. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir civcive sahip çıkamadık ya. Vallahi arkadaşlar çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm. Bu yumurtaları da şöyle çevireyim de. Yumurta sayımız arttığı için viyol kullanamıyorum. Viyolum kenarda duruyor. Civciv öldü mü yoksa çok mu şey soğuyor ya? Öldü. Neyse giderken atayım bari, ne yapayım, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Herkese tekrar selamünaleyküm. Allah'a emanet olun. Hediye yumurtalarımızı koyduk. Fakat bir civcivimiz öldü. Allah rahmet eylesin, ne diyelim. Yapacak bir şey yok. Bu işi yapıyorsan buna alışmak zorundasın. Çünkü çok fazla civciv ölüyor. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Destek atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.